Herkese merhaba arkadaşlar. Yaşam'ın Örgü kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, yapımı kolay, şık bir model göstermek istiyorum arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomdan haberdar olmak için arkadaşlar zil butonunu aktif hale getirmeniz yeterli olacaktır. İlk etapta krem renkli ipimizle başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle diğer iki rengimi kenara alıyorum. Krem renkli ipimizle başlıyoruz. İlk etapta 5 tane zincir çekelim arkadaşlar. Çektiğim zinciri halkaya dönüştürüyorum. Bir zincir çektim. Hazırladığım halkanın içerisine bir fıstık yapıyorum. Ve yaptığım fıstığı tek seferde kapattım. Araya bir zincir çektim. Tekrar aynı yuvanın içerisine bir fıstık yapıyorum. Ve yaptığım fıstığı tek seferde kapattım. Araya bir zincir çektim. Tekrar aynı yuvanın içerisine bir fıstık yapıyorum. Ve yaptığım fıstığı kapattım. Araya bir zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar hazırladığımız halkanın içerisine toplamda 8 tane fıstık dolduralım. Araya bir tane zincir çekerek. Evet arkadaşlar, halkanın içerisine 8 tane fıstık doldurduk. Bir zincir çektim. İlk yaptığımız fıstığın tepesine kaydırma tekniğiyle geçtim. Bakın iki fıstığın arasında zincir yuvamız var. Buraya ipimi sabitledim. Şimdi buraya yine bir fıstık yapıyorum. Yaptığım fıstığı tek seferde kapattım. Araya iki zincir çektim. Yine aynı noktaya bir fıstık yapıyorum. Ve yaptığım fıstığı tek seferde kapattım. Bakın buraya kalpli bir fıstık yapmış olduk. Araya iki zincir çektim. Tekrar sıradaki iki fıstığın arasındaki yuvaya bir fıstık yapıyorum. Yaptığım fıstığı tek seferde kapattım. İki zincir çektim. Tekrar aynı noktaya bir fıstık yapıyorum. Tek seferde kapattım. Araya iki zincir çektim. Tekrar iki fıstık arasındaki zincir yuvasına geçtim. Buraya yine bir fıstık yapıyorum.
Yaptım fıstığı kapattım. 2 zincir çektim. Tekrar aynı noktaya ikinci fıstığı yapıyorum. Tek seferde kapattım. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar tamamladık. İlk yaptığımız fıstığın tepesine kaydırma tekniğiyle sabitledim. Bakın iki fıstığın arasındaki zincir yuvasına geçtim. Buraya bir fıstık yapıyorum. Fıstığı kapatmıyorum arkadaşlar. Bakın bir sonraki yuvaya geçerek buraya da bir fıstık yapıyorum. İkisini birlikte kapattım. Tekrar iki zincir çektim. Bakın hemen en son fıstık yaptığım yuvaya tekrar bir fıstık yapıyorum. Bir sonraki yuvaya geçerek buraya da bir fıstık yapıyorum. Ve ikisini birlikte kapattım. Tekrar iki zincir çektim. Yine aynı noktaya bir fıstık. Bakın bir sonraki yuvaya bir fıstık. Ve ikisini birlikte kapattım. Bakın arkadaşlar, şöyle göstereyim size. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar bu şekilde fıstıklarımızı doldurduk. Tekrar bakın son fıstık yaptığımız yuvaya yine bir fıstık yapıyoruz. Ve şimdi ilk fıstık yaptığımız yuvaya bir fıstık yapıyoruz. Yaptığım iki fıstığı birlikte kapattım. Tekrar iki zincir çektim. İlk yaptığım fıstığın tepesine kaydırma tekniğiyle sabitledim. Bir zincir çektim. Şimdi tekrar bakın buradaki ikili fıstığın tepesine bir fıstık yapıyorum.
Yaptığım fıstığı kapattım. 1 2 zincir çektim. Tekrar bakın aynı noktaya bir fıstık yapıyorum. Ve yaptığım fıstığı kapattım. Bakın. Araya 2 zincir çektim. Bakın sıradaki fıstığın tepesine bir fıstık yapıyorum. Yaptığım fıstığı kapattım. 1 2 zincir çektim. Tekrar bakın aynı noktaya ikinci fıstığı yapıyoruz. Araya 2 zincir çektim. Tekrar bakın fıstığın tepesine geldim. Yine buraya 2 tane fıstık yapacağız arkadaşlar. Yaptığım ilk fıstığı kapattım. 2 zincir çektim. Yine aynı noktaya bir fıstık yapıyoruz. Ve yaptığım fıstığı kapattım. Araya yine 2 zincir çekip devam ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar devam edelim. Evet hanımlar, sıra sonuna kadar geldik. İlk yaptığım fıstığın tepesine kaydırma tekniğiyle geçtim. Bir zincir çektim. Beyaz iple işimiz şimdilik bitti arkadaşlar. Şöyle ipimizi de gizleyelim. Şimdi hardal sarısı ipimi alıyorum. Bir kilit zincirimi oluşturdum. Bakın arkadaşlar, iki fıstığın arasındaki zincir boşluğuna ipimi sabitledim. Şimdi buraya bir fıstık yapıyorum. Ben fıstıkları 5 batımlı yapıyorum arkadaşlar. Tek seferde kapattım. Bir zincir çektim. Şimdi fıstığın tepesine yine bir fıstık yapıyorum. Ve yaptığım fıstığı tek seferde kapattım. Tekrar bir zincir çektim. Fıstığın tepesine bir fıstık yapıyorum.
Tek seferde kapattım. Tekrar bir zincir çektim. Fıstığın tepesine bir fıstık yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar fıstık sayımız 9'a ulaşana kadar devam ediyoruz. 2, 4, 5 tane yapmışız. Hemen 4 tane daha yapalım. Hemen sayalım arkadaşlar. 2, 4, 6, 8, 9. Bir zincir çektim. İpimi kopardım. Bakın arkadaşlar bir tanesini yapmış olduk. Şimdi diğer ipime geçiyorum. Yeşil renge geçiyoruz arkadaşlar. Dilediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Rengarenk de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Hemen iki fıstığın arasındaki zincir yuvasına da yeşil olanı yapıyoruz. Tek seferde kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar ipimi uzattım. Yine aynı şekilde arkadaşlar 9 tane oluncaya kadar devam ediyoruz.
Hemen sayalım arkadaşlar. 2, 4, 6, 8, bir tane daha yapalım. 9. Toplamda 9 tane olacak arkadaşlar fıstıklarımız. Bakın bu şekilde ayarladık. Bakın kalpli olan fıstıkların ortasına hardal sarısını yapıyoruz. İki fıstık arasındaki zincir boşluğuna da diğer rengimizi yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrar iki fıstığın arasındaki zincir yuvasına, yani şu noktaya hardal sarısını yapıyoruz. Tekrar iki fıstığın arasındaki şu zincir yuvasına da hardal sarısını yapıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar devam edelim. Bütün sıraları dolduralım. Tekrar birleştirmek için buluşalım. Evet arkadaşlar, diğer bütün fıstıkları tamamladım. Şimdi kenar tığlamamıza geçebiliriz. Bakın arkadaşlar, bu şekilde bütün fıstıklarımızı tamamladık. Şimdi birleştirmek için krem renkli ipimi alıyorum. Bir kilit zinciri oluşturalım. Bakın arkadaşlar, şu yaptığımız fıstığın dibine ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Bakın fıstığın tepesine sabitliyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hatta 6 zincir çekelim arkadaşlar. Biraz daha bol dursun. Fıstığın tepesine sabitledim. Tekrar devam ediyorum. Yukarıya doğru bu şekilde zincir çekerek çıkalım arkadaşlar.
Bakın fıstığın tepesine geldik. Şimdi buraya yine 4 zincir çektim. Tekrar aynı noktaya battım. 4 zincir çektim. Tekrar fıstığın tepesine sabitledim. 4 zincir çektim. Tekrar fıstığın tepesine sabitledim. Bu şekilde bu işlemi 3 kere yapalım arkadaşlar. Şimdi tekrar 6 tane zincir çekiyorum ve aşağıya doğru iniyoruz. Bakın arkadaşlar, bu şekilde aşağıya doğru iniyoruz. Evet arkadaşlar, fıstığın dibine geldik. Şimdi arkadaşlar hemen bakın sıradaki yuvaya kaydırma tekniğiyle geçtim. 1 2 zincir çektim. Bakın şuradaki zincir yuvasına sabitledim. Tekrar 2 zincir çektim. Bakın yeşil fıstığın tepesine sabitliyorum. Tekrar 2 zincir çektim.
Bakın zincir yuvasına sabitledim. Tekrar 2 zincir çektim. Yeşil fıstığın tepesine sabitledim. 2 zincir çektim. Tekrar bakın zincire sabitledim. 2 zincir çektim. Yeşil fıstığa sabitledim. Yukarıya kadar bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. 2 zincir çekiyorum. Bakın tekrar 2 zincir çekiyorum ve fıstığın tepesine sabitliyorum. Bakın son iki zinciri de fıstığın tepesine sabitledim. Bakın arkadaşlar bu şekilde iki tane fıstığımızı birleştirmiş olduk. Şimdi tekrar devam ediyoruz. Tepeye 4 zincir çekip sık iğne ile sabitliyorum. Tekrar 4 zincir çekiyorum. Tepeye sabitliyorum. Bu işlemi 3 kez yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrar 6 tane zincir çekiyorum. Aşağıya doğru iniyoruz. Hiçbir işlem yapmadan 6 zincir çekerek bu şekilde fıstıkların kenarına zincirlerimizi sabitleyerek aşağıya doğru inelim arkadaşlar.
Fıstığın dibine son zincirimi de sabitledim. Şimdi tekrar bakın sıradaki fıstığın dibine kaydırma tekniğiyle geçtim. Bakın iki zincir çektim. Çektiğimiz zinciri buraya sabitliyoruz. Tekrar iki zincir çektim. Bakın fıstığın tepesine sabitledim. Tekrar iki zincir çektim. Yine sıradaki zincir yuvasına sabitledim. İki zincir çektim. Tekrar hardal fıstığımızın tepesine sabitledim. Yine aynı şekilde iki zincir çektim. Buraya sabitledim. Yapımı çok basit arkadaşlar. Çok da güzel, gösterişli, mükemmel bir model. Tekrar bakın. Fıstığın tepesine geldik arkadaşlar. Buraya yine 4 zincir çekerek pırpır yapıyoruz.
6 zincir çektim. Yine kenarlardan sabitleyerek aşağıya doğru iniyoruz. Bakın arkadaşlar, bu şekilde göstereyim size. Modelimizi birleştirmemiz bu şekilde. Sıra sonuna kadar bu işlemi devam ettirelim arkadaşlar. Şimdi 6 tane zincir çekerek aşağıya doğru iniyoruz. Tekrar kenardan 2 zincir çekerek bu şekilde bağlantı yaparak devam ediyoruz. Ben şimdi modeli tamamlayayım. Bitmiş halini de sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Hemen devam edip dönüyorum. Evet arkadaşlar, modelimizin bitmiş hali bu şekilde. Ben ortaya da bir tane papatya diktim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Denemek isteyen arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.